Bu makina piyasa için çok yeni bir makina. İnsanların normalde plastik enjeksiyon dediğinde akıllarına çok büyük makinalar geliyor. Ancak biz bu minimolder bir makinası ile oyunun kuralını değiştirdik. Biz Füllen Makina olarak masaüstü plastik enjeksiyon makinesi üretiyoruz. Füllen minimolder plastik enjeksiyon makinamız tamamen ofis ortamında üretime olanak sağlayan bir makinedir. Herhangi üzerinde pnömatik veya hidrolik bir sistem yoktur. Sadece iki yüz yirmi volt elektrikle çalışabilen bir makina. Bu sayede Ar-Ge firmaları, teknokent firmaları, savunma sanayi firmaları az orta ölçekli üretimlerini yapabilmektedir. Füllen minimolder bir makinamız sayesinde düşük adetli plastik enjeksiyon üretiminde çok düşük maliyetlerle ürün çıkartmayı başarabiliyoruz.
Makinamız plastik enjeksiyon kalıplama maliyetlerini ciddi oranda düşürmekte ve aynı oranda da enerji tasarrufu sağlamaktadır. Aşamalı olarak bir üretim sürecine girdik. İlk üretim sürecinde birçok şeyi kendimiz çözmeye çalıştık. Maliyetleri mümkün olduğunca kısmaya, düşük maliyetlerle bir prototip ortaya çıkarmaya çalıştık.
Bu makina piyasa için çok yeni bir makina. İnsanların normalde plastik enjeksiyon dediğinde akıllarına çok büyük makinalar geliyor. Ancak biz bu minimolder bir makinası ile oyunun kuralını değiştirdik.
Dışarıdaki tedarikçilerle bir süre çalıştıktan sonra şunu fark ettik ki e, tedarikçilerle iletişim kurmak ve bu iletişimi doğru zamanlamada yapabilmek bizim için büyük bir problemdi. Xometry ile tanıştığımızda ise e, bizim en memnun olduğumuz kısım bu oldu. Biz ürünü tasarladıktan sonra üretime verdiğimizde oradaki mühendis arkadaşlarımızla tekrar iletişime geçip üretilebilir halde olup olmadığını değerlendirilip üretim için daha doğru seçeneklere yönlendirilip sonrasında da ürünü üretebilir hale geldik.
Xometry ile çalışırken biz sadece tasarımı yapıyoruz ve tasarımı Xometry'nin anlık fiyat motoru sistemine yüklüyoruz. Ve bu sayede parçamızın bize maliyetini anlık bir şekilde görebiliyoruz. Xometry ile çalışmaya başladıktan sonra bize sadece makinenin parçalarını toparlamak kalmıştı. Xometry'den önce dışarıda daha farklı tedarikçilerden üç dört tane farklı işlem yapmamız gerekiyordu. Ancak Xometry'den sonra biz sadece tasarımı yaptık ve onlara gönderdik. Onlar gerekli gördükleri tedarikçilere parça parça işi sırayla yollayıp bize ürünleri tam olarak teslim ettiler. Minimolder bir makinamızdan sonra müşterilerimizden çok ciddi manada minimolder ikinin talebini aldık. Ve bunun sonucu olarak müşterilerimizin talebi doğrultusunda yeni makinamızın tasarımını bitirdik. Bu projenin prototipinde ve seri üretiminde Xometry ile çalışmaya devam edeceğiz.